Arkadaşlar bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Edgar'lıyım. Şimdi botlarla iki versus. Da onlar üç olsun direkt. Bu arada şu on ölü kutuya yaklaşmak üzereyiz. Bu başka bir şey burada. Gördüğünüz gibi el çok yaklaştı. Bir de bu profile Novarico Novarico kanalından alabilirsiniz bu profil simgesini. Ve Onur Bilge'den de bir tane videosunda bir tane daha hiper şarj star hediyesi alabilirsiniz. Arkadaşlar Suzu için kredi biriktirin bence. Çok çok güzel bir karakter. Neyse biz aga çatlak bu arada bayağı açılmış. Neyse biz ilgilendirmiyor. Şimdi biz ne yapıyoruz? V S'mize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, arkadan ses geliyor. Tamam biz oha. Az kalsın ölüyordum. Ben orada görmedim ki. Oho, ben bunları yerim. Yemedim. Zor oldum aga. Zor oldum. Ya ben bunu nasıl? Leri çok kaşındı. Leri leri leri. Pişin çatla. Uy. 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 Vuramıyorum. Gel sen bir buraya. Gel gel. Tamam. Aga yalnız bu Mandy'ye ne yapacağım ben? İçimden geçti mi? Şimdi bitirdim. Ulti dolana kadar. Oho. Oho. Şimdi bitirdim sizi. Hani buradaydı değil mi? Sen de, sen de bir hiper şarjı şöyle bir basayım. Gördüğünüz gibi. Bekle şimdi ne olayım ne olayım ne olayım ne olayım. Şimdi şu olayım ya. O zaman hadi lan ben şey olayım. Hı. Şimdi şimdi hadi ben bir olayım. Gel lan biz aksesuarları seçmedik. Hayır. Hayır. Can bas. Can, can, can. Ben, ben saklandım. Kimse beni göremiyor şu an. Ben öndeyim aslında. Aslında öndeyim, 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 öndeyim.
Ne diyorsun lan? Gel gel gel. Tamam. Bak kaybedersem çok kötü olacak. Allah bunu. Bubblegum attım. Can bas yoksa biz bittik, biz bittik, biz bittik. Of. O Levi gelsin mi? Gel be ya. Ay yenemiyorum da. Hepsi oraya toplanmış, ben sizi yenemeyeceğim. İnşallah şurada doğru. Aga yetti, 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 yetti. Hayır. Çok güçlü lan. Ya yetti ya, yetti, yetti, yetti. otuz altı saniye ölmemem lazım. Ya ulti oraya mı atılır ya? Oraya mı atılır? Neyse. İyi hadi ben şey olayım o zaman. Bu sefer sizi bitireceğim. Bitireceğim. Yiyeceğim lan. Hadi lan basın lan. Arkadaşlar üzgünüm, cami namaz şu an. Aga tamam. Oo, adamlarda Spike var, Poco var. Bende piu, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey, hiçbir şey. Ben bunu dondurabilir miyim? Evet, dondurabilirmişim. Gelmiyor. Gelme lütfen. Lütfen gel. Lütfen. Gel, gel, gel. Gelin be. Gelin bir tanesine. Piu piu. Uy, çok iyi bir yerde doğdum. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam, tamam. Spike ölmedik. Aga Spike öldü mü? Tamam, öndeyim. Şu Poco gelmesin bana. Bir gidin oğlum başımdan, bir salın. Sen de bir gel ya. Sen de bir, siz de bir gelin. Sinirleniyorum ya. Üf, üf, üf. Baz ateş etmiyor. Puh, Ya dun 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 dun. Kaybettik. Kaybettik. Hayır, kaybetmedik. Oha. Oha. Gelin lan buraya. Şu an ben öndeyim. İnşallah ölmem. Nasıl şey ya?